Kilo aldırıcı, kilo aldırıcı iştahsızlık var. Ne yapabilirim? Çentiyan mini seti. Sadece bağırsaklarda sorun, başka sorun yoksa, sadece iştahsızlıksa mini set kullanın. Mini. Çentiyan mini. İştahsızlık, hazımsızlık, kilo alamama gibi sorunlar için on numara. Benim tanıdığım yakinen bir hanımefendi diyet yapmış, yapmış, yapmış. Günde bir tane zeytin yiyor. <laughs> Bu aşırı diyet yaparsanız sindirim salgıları azalır. Mide, pankreas, karaciğer, ince bağırsak, on iki parmak bağırsak, bunlar hep enzim, asit, baz, çeşit çeşit sindirim organları, sindirim salgıları salgılar. Bunları salgılayabilmek için yememiz, içmemiz gerekir. Öyle gelişi güzel diyet yaparsanız ne olur? Mide asit salgılayacak, pepsin salgılayacak, asit, enzim vesaire vesaire. Bir buçuk iki litre. Nasıl salgılayacak? Yemezsen içmezsen. Karaciğer iki litre safra salgılayacak. Pankreas bir litre lipaz, amilaz, tripsin enzim salgılayacak. İnce bağırsak üç dört litre. Nasıl salgılayacak yemezsen içmezsen? Buyur. Bütün sindirim organlarının salgıları azalırsa çöker. Ölebilir de kişi. Hatta böyle aşırı diyet yapanlar sindirim sistemi çalışmadığı için artık ölebiliyor. Anoreksiya nervoza denir buna. Çok tehlikeli bir şey. Artistler, mankenler yapıyorlar böyle. Sonra sistem çöküyor. Vücut artık asit, baz, enzim vesaire salgılamıyor. Kişi ölüyor. Bunun için çentiyan var bizde. Çentiyan sindirim salgılarının kalitesini yavaş yavaş artırır. Bu bayan iş yerinde çalışamıyordu. otuz sekiz kiloya kadar düşmüştü. altı haftada elli iki kiloya geri çıkardık hamdolsun. Hiç sorun değil.